O ne be?
Hani Sarp? Kimsede kostüm yok.
Evet yok.
Nasıl yani? Neden ben böyle geldim ki şimdi?
Ya anne inanmıyorum sana. İnanmıyorum ya. Hep aynı şeyi yapıyorsun. Olacak iş değil ya. Cık. Konsepti değiştirmiş.
O geri zekalı bunu bilerek giydirdi.
Orasını anladık zaten de Afra'yı böyle giyinmeye nasıl ikna etti?
Hiçbir fikrim yok ama Afra'nın yerinde olmak istemezdim.
Son demlerini yaşıyorsun oğlum.
Sarp, bir şey söylesene. Bir tek ben miyim böyle gelen? Ne yapacağım ben şimdi?